Sessiz Misafir. Bir gün genç bir adamın hayatı en basit rutinlerin en korkunç ihanetine dönüştü. Yaşadığı eski taş yapının loşluğunda başlayan bir durumdu bu. Ne bir hayalet ne de bir canavar. Sadece mantığın yavaşça sökülüp alınmasıydı. Bazen odanın içindeki hava sırtın hemen arkasında görünmez bir duvara toplanıp soğuyordu. Bu his her zaman yalnızlık anlarında geliyordu. İlk belirtiler küçük günlük eşyaların yer değiştirmesiyle başladı. Anahtarlar. Onları her zaman sehpanın köşesine bırakırdı. Ancak art arda gelen günlerde onları mutfak çekmecesinin en dibinde boş bir porselen kasenin içinde buldu. Anahtarların o kasenin içine bilerek sessizce bırakıldığını biliyordu. Bu bir unutkanlık değildi. Bu, evin içinde ondan başka bir şeyin var olduğuna dair atılan ilk imzaydı. Geceler artık bir dinlenme değil, bir bekleme seansıydı. Duvarlardan gelen o ses sadece sıvı altındaki tuğlaların arasında tırnak ucuyla yavaşça kazınan bir şeyi dinlerdi. Sesi çıkaran şeyin acele etmeyişi bir canlıdan çok sabırlı bir anomaliye ait olduğunu haykırıyordu. Mutfaktaki su ısıtıcısı gece üçü beş geçe kendi kendine çalışmaya başladı. Buhar sesi zifiri karanlıkta bir çığlık gibi yankılanır, ardından keskin bir sessizliğe gömülürdü. Fişi prizden söktü. Ama bir sonraki gece elektrik bağlantısı kesik olmasına rağmen su ısıtıcısının içindeki su hafifçe titreşmeye başladı. Titreşim sesi bir kedinin mırıltısı kadar alçak ama varlığı kadar kaçınılmazdı. Korkunun doruk noktası uyku felci anlarında geldi. Yatağında hareketsiz yatarken üzerine tonlarca kurşun dökülmüş bir battaniye gibi bir ağırlığın çöktüğünü hissetti. Göz kapakları titriyor, ciğerleri hava için yalvarıyordu. Bir figür yoktu. Sadece tavan lambasından yansıyan gölgelerin yatağın başucunda tek bir noktada yoğunlaşarak kesin bir silüete dönüştüğünü gördü. Bu bir insanın gölgesi değildi. Bu, ışığın emildiği, derinleştirilmiş, yoğun bir hiçlikti. Ve o hiçlik ona çok yakındı, kokusuz ama buz gibi bir tehditti. Sabah göğüs kafesindeki o eziklikle uyandığında komodinin üzerindeki saat yerde paramparçaydı. Camı dağılmıştı. Fakat akrep ve yelkovan üç on beşi gösteriyordu. Saatin hemen yanındaki boşlukta fark etti. Uzun zamandır yadigar olarak sakladığı küçük, siyah obsidyen taşı kayıptı. Duşa girdi. Kapıyı kilitledi, suyu açtı. Rahatlamayı umarken banyonun kapısının hemen dışından o sesi işitti. Ciğerleri çatlayacakmış gibi alınan boğuk, soğuk bir soluk.
Bu bir insanın nefesi değildi. Bu toprağın derinliklerinden çekilen nemli ve küflü bir soluktu. Ardından mermer zeminde bir tırnağın kazıdığı metalin yavaşça sürüklenme sesi. Su sıcaklığına dayanamadı. Kapıyı hızla açtı. Koridor boştu. Ama beyaz mermer zeminde saniyeler içinde buharlaşan ince, ıslak bir iz vardı. O akşam evden kaçma isteği dayanılmaz hale geldi. Ayakkabılarını giymek için eğildiğinde ayakkabılığın hemen yanındaki duvarda bir resim gördü. Sanki büyük bir panikle, tükenmez kalemle çizilmişti. Yatakta yatan bir silüet ve ona doğru eğilen, başının üstünde bir delik olan uzun, biçimsiz bir gölge. Resmi incelediği an, altındaki küçük çıkıntıda kaybolduğunu sandığı siyah obsidyen taşını buldu. Taş, çizimin hemen altındaydı. Bir hediye gibi. Artık duramazdı. Kapıyı açıp kendini merdiven boşluğuna bıraktı. Tam o sırada üst kattan gelen sesi duydu. Ayaklarını yerden kaldırmayan ağır yavaş sürünme sesleri. Sesler her basamakta yankılanarak yaklaşıyordu. Gözle hiçbir şey görünmüyordu. Ama sesi duyuyor, o ağırlığın soluğunu hissediyordu. Sokağa çıktığında güvenlik hissi sadece bir yanılsamaydı. Nefes nefese kalmış, elleri titrerken telefonunu çıkardı. Galerideki en son fotoğraf onun hiç çekmediği bir kareydi. Kendi koridorunun fotoğrafı, loş ve sisli. Ama fotoğrafın sol alt köşesine yaklaştığında kapı aralığından bakan, yorgunlukla çökmüş, solgun ve yaşlı bir çift gözün ona baktığını fark etti. Gözler sadece izliyordu. O fotoğraf kaçmadan saniyeler önce çekilmişti. Genç adam gözleri telefona kilitlenmiş, sokağın ortasında donmuş bir heykel gibi duruyordu. Ardından evinin camından gelen o tanıdık, ince sesi duydu. Sanki içeriden camı kontrol eden birisi vardı. O varlık sadece evde değildi ve şimdi nerede olduğunu biliyordu. Genç adam donmuş halde evin camındaki o tıkırtıyı dinlerken telefonun ekranında fotoğrafın altındaki küçük notu fark etti. Daha önce orada değildi, şimdi titreşen ışıkta parlıyordu. Tanık! Notun hemen altındaki telefonda görünen tarihi kontrol etti. Bugünden on sekiz yıl önce. Şaşkınlıkla tekrar resme baktı. Kapı aralığındaki solgun, yaşlı gözler, gözler ona aitti. Fotoğraftaki adam kendi genç haliydi ve yaşlı gözler kendisine, yani şu anki haline bakıyordu. Aniden bir soğukluk hissi tüm vücudunu sardı. Elindeki obsidyen taşının sıcaklığı azalmıştı. Taş cebinden kaybolmuştu.
Ve o an sokağın ortasında cebinde bir tükenmez kalem ve bir panikle ayakkabılığın yanındaki duvara çizdiği kendi gölgesinin taslağıyla hayatın döngüsünün yeni başladığını anladı.